Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime oynayacağız. Şöyle bir açalım. Alalım. Koyayım. Böyle çok güzel kıvamı var. Tamam. Yeni aldığımız için şöyle ıslak biraz. Islak gibi ama güzel. Biraz sert. Bir dakika, bir şey yapacağım yapabilirsem. Evet, yapacağım ama şu an yapabileceğimi sanmıyorum. Ama oluyor gibi. Kopmaması lazım. İnşallah kopmaz. Ses de çıkar. Çıkmıyor. Olmuyor. Ama yani sizler için olur. Sizler için yapmaya çalışacağım.
Netflix.
Tamam, şimdi. Az önceki gibi yapınca, şöyle yapınca çok güzel oluyor. Yani bir videomuzda da boyama videosu gelecek. Yani onu da yarın yapabilirim. İşte çok güzel oluyor. Ya şu çok güzel, bakar mısınız ya? Gelmesin. Ay çok güzel. Böyle stres de atılıyor. Çok güzel yani. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.